Çok duygulandım açıkçası. Yani kızlarım zaten e, kursa gidiyorlardı. Sırf baba beni görmek için bugün gitmediler ve onları burada gördüğüm zaman zaten ben e, kendimden geçtim desem. Bir yani söyleyecek bir kelime de bulamadım. Zaten konuşamadım da onlara karşı. Artık hasretimi de eve gidince daha fazla dindirmeyi düşünüyorum inşallah. Ama çok e, gerçekten e, güzel bir duygu aileme kavuşmak da. Yani orada yaşadığımız anlatamayacağım şeyler, yani çok acısı dediğim gibi teminde yani çok farklı şeyler yaşadım. Burada da tabii ailemi görünce bazı şeyler yani ne kadar unutulur onu bilemiyorum yani. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Aklıma pek bir şey gelmiyor. Yani çok duygulandım.
Ayrı kalmak tabii ki de kötü ama yine de kavuştuk yani, mutluyum. Çok özlemiştim. <laughs> Yani tarif edilemeyecek bir duygu. Ayrı kalmak kötü bence.
Oranın duygusuyla buranın duygusu çok apayrı. Tabii mutluyuz. Burada ailemizle beraber olduk. Ailemizle görüştük. Oradaki anılarımız, oradaki duygularımızı anlatmak mümkün değil. Buradaki duygularımız güzel. Ben ailemin burada olacağını beklemiyordum. Yani normal burada bizim daire başkanımız, genel sekreterlerimiz veya işte daire diğer mensup üst kademedeki büyüklerimiz karşılayacak diye beklerken ailemin burada olduğum güne şok yaşadım. Hiç beklemiyordum. Kız kardeşim, eşim, kızım ve amcam da burada. Büyük bir sürpriz oldu benim için. Mutlu oldum. Çok mutlu oldum yani. Büyük sürprizdi benim için.
Ya çok güzel bir duygu. Heyecanla bekledik gelmesini. Heyecanla bekliyorduk. Geldiler Allah'a şükür sağ salim.
Şu diğeri alalım. Şu abinin Oradaki duygularımız da tabii çok farklıydı. Çok farklı şeyler yaşadık. Zor şeyler yaşadık. İnsanların o üzüntülerini paylaşmak da güzeldi. E, el uzatamamak da, el uzatmak da. Yani her şey tarifsizdi. Buraya gelmek tabii bir anda atmosferimizi değiştirdi. Orada o kadar gördüğümüz şeyden sonra burada bu ortamı görmek çok mutlu etti yani. Sevindik, mutlu olduk. Teşekkür ederiz. <laughs>